Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj bilmeceyi çalışacağım, gözüm kapalı. Ya çok heyecanlıyım. Ya okullar açıldı, uzun zamandır gelemiyorduk. Ama bugün yine buluştuk yani. Videoya geldik. Şimdi hemen videomuza biz geçelim.
Geldi.
Nerede? Bu arada dudağa sürülüyor mu?
Hayır.
Ee, anlık.
Hayır.
Anlığa mı sürülüyor? Ee, maskara mı?
Doğru cevap maskara.
Yes.
Bir de bir. Şimdi başlıyoruz. Tamam.
Seçtin mi?
Seçtim.
Makyajı verebilir misin? Böyle bakacağım hangisi.
Hayır, bakarsan bulursun.
Hadi.
Hayır.
Dudağa sürülüyor mu?
Hayır.
Anlık mı?
Hayır.
Fondöten mi?
Hmm.
Bu fondöten miydi?
Doğru cevap fondöten. Ama hangi fondöten?
Hmm, kalın mı?
Adını söyle.
Ee, böyle bir tane böyle anlıklı ve kapatıcılı. Ya, ismini unuttum ama.
Evet. Bu arkadaşlar sıradaki eşyamız. Şimdi.
Dudağı sürülüyor mu?
Hayır.
Göz.
Hayır.
Anlık mı?
Ne?
Acaba anlık mı?
Hayır. Çok kolay bir şey.
Geçmeyen ruj.
Hayır.
Hmm, nereye sürülüyor? Yüzün hangi kısmına?
İpucu verirsem hakkın gider.
Ay yok o zaman.
Kolay bir şey.
Sordun mu?
Hayır.
Fondöten.
Hayır.
Gözüm ağrıdı. Gözüm gitti resmen. Bildiklerim tek bu ikisi. Evet.
Hadi sıradaki şeyi bil.
Ha, ama makyajı ellemem gerek. Lütfen elleyebilir miyim?
Tam ipucu veriyorum.
Hayır, ipucu verme, elleyeyim.
Hayır.
Elleyeyim.
Hayır.
Ee, böyle dağıtmak için mi kullanılıyor?
Tamam al. Gözünü açma.
Fırça.
Doğru cevap fırça.
Ay gözüm ağrıdı. Ben gözümü çek.
Ama mesela ben ruj falan söylüyorum. Renklerine de bileceksin.
Oo, aşırı zor. Seçtin mi? Ben de o zaman kadar toplu.
Bunu seçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar ortak seçin.
Hadi. Bil.
Ee, uzun mu? Uzun mu?
Çok değil.
Çok değil. İnce mi kalın mı?
Ucu bakayım. İnce.
İnce. Beyaz mı?
Evet.
Şey mi? Şuraları sürülüyor diyor beyaz.
Evet, doğru cevap.
Çok şükür. Dudağı,
Arkadaşlar bu.
dudağı sürülüyor mu?
Söyleyemem. Zorlaşıyor oyun.
Şey mi?
Gözünü açabilirsin.
Allık mı?
Hayır.
Dur. Bir sesini bir yere vur.
Açayım, sesini çıkarayım mı?
Evet. Bir daha yap. Çiçekli gloss mu?
Evet arkadaşlar. Çiçekli gloss.
Sesinden tanıdım.
Şimdi
Ve duvara falan vur oluyor.
seçtim.
Aç onu.
Açamam çünkü kapağı kayboldu.
Bir yere vur. Bir yere.
Bu kadar ses çıkıyor.
Siyah göz kalemi mi?
Hayır, ben onu kullanmıyorum.
Hmm, ya çok zor.
Bir daha yapayım mı?
Hı hı.
Pasta geçebilirsin.
Siyah mı?
Past geçebilirsin.
Tamam, siyah mı?
Ben siyah göz kalemi kullanmıyorum.
Duvara vur, duvara.
Duvara vuramam. Al şuraya vurayım.
En fazla o kadar mı sesi?
Evet.
Çok zor.
Pes mi?
Pas.
Dudak kalemi. Bak. Şuraya. Şu dudak kalemi arkadaşlar.
Emily. Emily dudak kalemi.
Şöyle vurunca, şu tarafa vurunca
Ha.
ucu da böyle.
Arkadaşlar ben Emily, Emily'ninkini bilmiyordum.
Şimdi seçtim.
Bunu aç. Da aç. Hmm, bu bir tane gloss. Gloss.
Hayır. Bir daha yapıyorum son kez. Bu kadar.
Aa, böyle tablet şeklinde bir tane gloss'um vardı ama böyle
Tableti çektim.
böyle şeydi.
Evet arkadaşlar, Zeynep gördüğü için yani buydu arkadaşlar. Buydu. Pas olanlar buraya. Yeni şeyimiz geliyor.
Şu da pasta.
Hmm. Buldum.
Bir yere vur.
Evet arkadaşlar.
Bir de açsana. Ee, ismini unuttum. Mi Gloss. Mi Gloss yazıyordu. Ama ama değil.
Evet arkadaşlar, Zeynep de bunu gördü.
Arkadaşlar görmedim.
Yeminle gördü. Ver.
Yeminle görmedim.
Ver.
Pas olmayan yerlere gitti artık. Şişten geçti. Hayır.
Arkadaşlar gördü.
Ama pas değil. Ben pas demedim ama. Ama pas demedim.
Ne yapabilirim? Sonuçta gördün. Evet arkadaşlar. Zeynep oraya kattık görüyordu diye. Şimdi.
Duyamadım. Şu gloss'un krem rengi mi acaba? Dur, o tavşanlı bir tane vardı ya.
Hayır.
Böyle kahverengi hatta. Ruj mu? Gloss. Bu bir gloss.
Hayır.
Ee, pembe gloss, pembe.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Ee, bir ruj sorduğumda on saniyelik olacak. Eğer bilemezse pasa katacağım.
Söylüyor musun? Bu şey ee, böyle başlığı beyaz olan, başlığı beyaz olan dedim.
Arkadaşlar süresi bitti. Süresi bitti. Hayır, süresi bitti. Tintti.
Neyse.
Şimdi her bir ruj on saniye.
Çok zor. Sesini bir daha yapsana.
Bitti.
Ya söyleyecektim tam da.
Buydu. Böyle arkadaşlar. Şimdi içinde asla ses çıkarmayan, sadece kapağını vurabilirim.
Allık.
Süre bitti. Anahtarlı gloss. Arkadaşlar bakın, zorlaştırınca yapamıyor.
İlk başta çok kolay geçmişti.
Tamam, bu sefer de kolayla başlıyoruz.
Ee, bu allık.
Arkadaşlar tam süre bir saniye kaldı. Allık olduğunu bulabildi. Şimdi
Bir daha vur. Bir daha.
süre bitti. Buydu arkadaşlar.
Bunu tam söyleyecektim ya.
Dudak kalemi.
Makyajları ben biliyordum. Biliyorum.
Çok az ses çıkarıyor.
Duymuyorum. Yakınlaşabilir miyim? Ses gelmiyor tam. Pas demek var mı? Pas demek var mı?
Süre bitti. Anahtarlı gloss. Şimdi arkadaşlar
Bayağı ses çıkarıyor.
Az mı?
Bayağı dedim.
Açıyorum içine.
Bir gloss türü mü?
Söyleyemem.
Aa, bunu bulamadım. Koyu gloss. Koyu gloss.
Hayır.
Böyle ıı, yuvarlak olan bir tane mavi şey vardı. Böyle toplu. Onlardan mı? Mavi toplu. Bak söylemiştim. Bildim. Mavi toplu.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Sonra
Videomuzu
beğendiyseniz
kanalımıza
abone olup
like atmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.